Sinan Engin tembellik yapıyor.
Benim ekip hazırlanın. Birazdan sabah jimnastiği var. Akıllı olun, akıllı olun, akıllı olun.
Toplanma alanında bekliyorum hepinizi. Standartı 2,5 dakika çabuk.
Ahmet Çakar'la goy goy yapacak.
Bugün var ya bizim yolda araba.
Gel oğlum.
Hoca değil mi?
Kamera bu, kamera, kamera. Sinan burada Kudüs'ü yok.
Başarılar hocam.
Kafaya çalış.
Don't touch me lan. Tamam hadi git.
Ya bu ne ya hocam, ayıp ya. Kalk Allah aşkına ya.
Abdülkerim Durmaz karşı tarafın kozu gibi gözüküyor ama artık ahı gitmiş vahı kalmış.
50 küsur yaşında olmama rağmen her şeyimi, bedenimi sahada bırakacağım. Tek ki Ahmet Çakar Sinan Engin'in altında kalmasın.
Hocam selamünaleyküm. Merhabalar. İyi hocam, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, ne haber?
İyi hocam, vallahi sizi uyandırmaya geldim.
İyi, 12'deydi ama erken kalktık, denk geldi.
Evet hocam.
Kalktık. Gidiyoruz şimdi çay içmeye.
Buyurun hocam.
Buyurun siz buyurun.
Buyurun, estağfurullah, estağfurullah.
Ama kapıyı kapatacağım.
Tamam hocam, tamam.
İyi uyudum ya.
İyi hocam.
Niye bağırıyor şey oradaki animatörler?
Dart yarışması ve benzeri şeyler.
Dans mı?
Dart.
Dart var hocam, atıyorsun ya ok.
Hocam.
Oh.
Yüzünüzü yıkadınız.
Evet, zor kalk. Geliyor. Olmuşuz ya. Vallahi dün yol yormuş bizi bayağı. Zor kalktım ya.
Hocam birazdan yorgunluğum gidecek. Ahmet Hoca sabah spor yaptıracak çünkü.
Ahmet Çakar.
Evet.
Sabah sporu mu yaptıracak?
Yaptırabilir mi sizce?
Antrenmanlı o her şeyi biliyor. Her şeyi bilen adam bu. İdman şeyini de biliyor. Antrenman metodunu da biliyor.
Biliyor musun hocam, yaptıracak biraz.
Ama o yanlış şeyler yaptırır, bir yerlerimiz atar matar, belimiz.
Maç var. Neler söyleyeceksiniz maç? Çok iddialılar.
6 evet. 6'da maç var. Vallahi ben kendime güveniyorum ama takımlardaki oyuncuları bilmiyorum. Bizim ekip nasıl? Emre Zabunoğlu, Ertan Süzgün aslında bakıldığında güzel isimler ama böyle şirkette futbolu çok iyi biliyorlar ama tabii konuşurken. Dur bakalım icraatlarını göreceğiz.
Bekle lan bu. Bana bak. Ertan. Ertan.
Instagram'ın yıldızı Mert.
Yerde kalıyor.
Emre bravo Sabunoğlu be.
Emre Sabunoğlu.
Ben de orada Sinan'la Rasim'den ümitliyim o rakipten, biliyor musun? Yani Sinan Engin'le Rasim Ozan'ın rakip takımdaki bu iki oyuncunun maçı bize kazandıracağını düşünüyorum.
Gelmez bize de bir sıkıntı olabilir.
Sezgin Gelmez yediği kadar sahada da başarılıysa iki kişilik oynayacağız. Sezgin abinin açıklarını kapatacağız. Topunda yokum, seyrederim. Çünkü biliyorsun yüzme problemim var. Ben öyle yüzemem fazla. Ondan sonra voleybol tamam. Yüzme biliyorum da mesela uzun süreli yüzemem, anladın mı? Su topu diyorsun, o bayağı güç gerektirir. Devamlı yüzmek lazım.
Bir tane animatör kız var. Muhtemelen şey, yabancı. Havuzda da iki tane hanım var. Tuhaf tuhaf hareket ne o sabah spor.
Sen sabah sporuna uyuz, yani uyuzsun, karşısın.
Sevmem abi. Bunu spor dedim ya acaba bu ne abi? Bu ne bu?
Ne zaman spor yapacağız? Saat 11.30 yani ne zaman şey mi?
Akşamüstü, akşam 6'da.
Akşam 6-7.
Baba baba hareketlere bak bak. Bir de birazcık bu ortamcılık biliyor musun? Hani yok mu havuz başında bir tane genç kız bir hareketler yapıyor.
He. He.
Denizde de iki tane hanım. <clears throat> Onlar da hani ortam yapıyorlar. Yapabiliyor musun sabah mesela burada? 8 kilometre düz koşu göreyim ben sizi. Bu ne ya bunlar buna böyle eller kollar. Tam Ertem'e uygun bir yer biliyor musun? Ertem tanıyorsun değil mi bizim müdür? Ertem Şener.
Bizim Ertem Şener'i.
Tam oraya uygun bir yer biliyor musun? Herkes birbirine böyle şey kibar. Beyefendi gibi konuşuyor. Herkes böyle aman efendim. Halbuki var ya bize merhaba diyen insanların yarısı bizden nefret ediyor biliyor musun?
Sinan.
Yalandan merhaba diyorlar.
Sinan da sever böyle ortamları.
Sever.
Bayılıyor.
Aynı kravatın laciverti ikisi de Ertem'le Sinan. Ne bileyim böyle baktım. İri yarı bir oğlan çocuk. Lan dedim buradan buradan mı? Baktım Sinan Engin.
<laughs> İri yarı oğlan çocuğu mu?
Muhteşem vücudu ve bir Ha, iri yarı bir Amerikalı zannettim. Geniş omuzlu falan, saçlar da yok yani.
Evet.
Bir yaklaştım. Uzaktan da seçemiyorum bizim Sinan.
Maşallah sağlam abi biliyor musun? Sağlam. Bu şey gibi.
Hocam bir söyleyeyim mi? Buranın nimetlerinden en çok o yararlanıyor. Yani şey yapıyor yani hakikaten faaliyetli. Gel, gün gelir gelmez denize girdi. Bak bugün denize girmiş, biz seninle odadan çıkamıyor, yataktan çıkamıyor.
Abi o erkencidir ama.
He?
Sinan'ın bir özelliği vardır. Ben geç kalkmayı severim. Sen erken kalkar sabah. Şimdi baktım yukarıdan şeyden camdan. Denizde yüzüyor abi fok balığı gibi be.
Abi öyle.
Maşallah var ya. Akşam yattım yarım falan. Sabah 5. Ulan diyorum bağırıyorum sandalı tut diye. Kendi kendime. O kadar vücut yorgun ki.
He.
Rasim Kıbrıs'ta haritayı aklına getir. Ucu yok mu Karpas?
Ya.
Ucu şey sivri ucu.
Ya.
Oradan atlamış İsrail'e yüzüyor. Bizim Rasim.
<laughs>
<coughs> Oğlum ne yapıyorsun? Akdeniz burası. Hani köpek balığı var, şu var, bu var, kramp girer. Nasıl yüzeceksin dünyanın kilometresi?
Köpek balığı yemez Rasim'i.
Lan sandalla yanına koşuyorum. Hani gidiyorum gel diyorum sandal.
He.
Tuhaf rüya. Vücut çok yorgun. Bir de dün akşam fazla yemek yedik. Onu hissettim manasız. Bu sıcakta bu kadar yemenin manasız.
Benim ekip hazırlanın. Birazdan sabah jimnastiği var. Sabah jimnastiğine çıkacağız. Stretching var. Ondan sonra öğleden sonra maç olduğu için biliyorsun akşam neler konuştuk biliniyor. Öğlenliğinde arada bir deniz var. Denize gireceğiz. Ondan sonra kesinlikle kesinlikle bu akşam ilk maçı kazanmamız lazım çocuklar.
Gözlerinizden. Hadi bakalım. Akıllı olun. Hadi bekliyorum hepinizi.
Prim vaat etmedin.
Prim vaat ettim akşamleyin. Kazanırsak 100'er dolar çocuklar açtık.
100 dolar mı?
Ne yapacaksın? 100 dolar sen 3 senede bitirirsin ancak.
Rasim yalnız benim 710 dolarımı diyor Sinan Engin bulmuş diyor. O paradan mı acaba?
Rasim he. Nerede Rasim? Aa orada bak yüzüyor Rasim'e bak. Koçum benim be. Abi çocuğun ne güzel vücudu var ya. Maşallah ya. Evet. Sabah jimnastiğimiz 5 dakika içinde başlayacaktır. Bütün bayanlar davetlidir. Bekliyoruz. Haydi. Haydi beyaz futbol. Haydi Ertem Şener ekibi. Nerede? Tosun Çakar nerede? Tosun Çakar. Haydi bayanlar, haydi. Sabah jimnastiğine, haydi. Hadi başlıyoruz.
Toplanma alanında bekliyorum hepinizi. Standartı 2,5 dakika çabuk.
Mavi takım.
İşlerinde en tehlikeli adam. Çünkü fizik gücü çok yüksek.
O bende hocam.
Ya senden emin değilim. Sen böyle kofto, yani boylu boslusun bana. Beyler, saha içi lideriniz Abdülkerim hocanız.
Tabii onu
Eski Fenerbahçe takım kaptanı, milli futbolcusu. Bakma yaşı geldi hepimizin ama yine şey oynar.
Büyük kaptan. Büyük kaptan. Büyük kaptan.
Şimdi sizden
Ben heyecanlandım. Tamam. Ben dur sakin, maça konsantre oldum.
eğer akşam bunlara yenilirsek yapmayın.
Adam değiliz hocam.
Yapmayın. Yenilmek var ama biz de yenilmek. Çünkü çok güçlü. Çok ukalalar. Kendilerini bir şey zannediyor.
Maç kötüye giderse hafif girelim mi?
Her türlü şey var. Ben kenardan halledeceğiz.
Hocam
Merak etme.
Kudüs arkamızda mı hocam?
talimat verin.
Kudüs'ü o Sinan şeyde bulacak o. Beşiktaş'ın menajeriyken burada Kudüs'ü yok.
Ya ne Kudüs'ü
Tamam hocam.
Burada bir tek Allah var.
Ahmet Çakar. Ya hocam Kudüs'ü diyorlar, koskoca Ahmet Çakar var ya, siz ne diyorsunuz ya?
Allah. Başka bir şey yok. He. Şimdi beyler. Şimdi size Cenya. Söyle. Bu akşam saat 6'da maçımız var.
Сегодня вечером в 6 часов у нас есть матч.
Bu maç bizim için çok önemli.
Это матч очень важный для нас.
Karşımızda son derece kendini beğenmiş, kendini bir şey zanneden bir grup var.
Они знают, очень верят, они будут выиграть этот матч.
Bu geceki maç sadece bir maç değil.
Сегодня вечером это не просто матч.
Bu geceki maç sadece maç olmadığı gibi bu geceki maç bir onur mücadelesi.
Это для гонор, понимаешь? Вот, очень важно для нас.
Şimdi yaklaşık 10 dakika takımımı açma germe yaptıracağım.
Сейчас мы будем сделать 10.
Şimdi. Yaptır, başla, başla.
Hocam davay.
Ha?
Davay.
Ben davayı bırak, davayı devam edin.
Hocam Sinan Engin yaptı ama hocam.
Davayı. Hadi evladım konuşmayın, hocayla konuşmayın. Hadi. Ne zannediyorsunuz kendinizi be?
Bağırmak yok, bağırmak yok.
Hadi başla. Bravo. Bravo Sezgin. Aferin oğlum.
Baba bakayım, Ezgi şunu kaldırma ya.
Emre aferin, sen çalışmaya inanın.
Hocam ben katılamıyorum çalışmaya, benim de yok.
Sen normal sen. Ya biliyorum. Sen düz koşuyorsun.
Hocam yapmayanlar var.
Sen düz koşuyorsun.
Tamam ben
Hocam.
Sabah mı yaptın?
He?
Sabah mı yaptın? Şeyden böyle şey gibi değil mi? Hani eski top oynadığımız yıllarda.
<laughs> Düz koşuyor.
Ne oldu?
Hocam yapmayanlar var.
Hangisi?
Hocam gel.
Emre! Emre!
Kulağını çek hocam biraz.
Onur! Ne oluyor?
Emre gel.
Hocam.
Bitik bir takımsınız. Fizik olarak hazır değilsiniz. Sizi burada 5 saatte bu kızımız ne kadar hazırlarsa o kadar iyi.
Ben varım hocam, takımda ben varım, rahat ol. Benim olduğum takım asla kaybetmez.
Aferin Ertan. Aferin Ertan.
Hocam sahada konuşuyoruz.
Apo hocam. Tamam mı? Sezgin sana çok güveniyorum. Fiziğine çok güveniyorum. Biraz kilom var ama fark etmez, gücüm var. Gerçek.
Bunu kullanırız hocam abi.
Ertan sende disiplinsizlik görüyorum. Senin ananı ağlatırım sahada bunu yaparsan. Bak bir daha formayı göremez.
İmkansız hocam.
Hocam iyi futbolcuların
Forma kutsal hocam.
He.
özelliği budur biliyor musun? Daha gayet olur.
Tamam. Boy boz teknik iyi. Allah sana kafanı kabul etsin, kapasiteni kullansan tek başına yıkarsın bu davarları.
Yıkacağım hocam, rahat ol.
Tek başına. Ama disiplinsizlik görüyorum, hoşuma gitmiyor.
Hocam at hırsızını kim tutacak?
Kardeşim onu birazdan görev bölüneceğiz. Sen iyi, sen fakat sende de katı konsantre olamıyorsun. Niye?
Bilmiyorum hocam. Daha
Bu takıma gelmek için türlü fedakarlık yaptın. Nasılsın? Allah bağışlasın. Adın ne senin? Berk maskotumuz, bırak yanıma.
Gel bakalım hocayla aynı hareketleri yap sen de.
Hadi. Gel ablanın yanında aynı hareketleri yap. Bak bu ablanın yanında aynı hareketleri yap. Aferin Ertan! Lan Sezgin'in yarısı kadar olsanız, şu Sezgin'in yarısı kadar olsanız biz bugün besleriz bunları. Neymiş? Sinan Engin'miş. Neymiş? Ağa'ymış. Neymiş? Rasim'miş. Kim onlar onlar? Kim onlar oğlum kim? Eğer akşam Sinan Engin ve avanelerinin aklını almazsak adam değiliz, tamam mı?
Değiliz hocam.
Ne takımıyız biz? Mavi takım! Ne takımıyız? Mavi takım! Bravo.
Uzaktan telepati yöntemiyle anlamaya çalışıyorum.
Rasim bir şey söyleyeceğim. Şu anda sıkı bir çalışma var, ben sana söyleyeyim.
Yine boş konuşuyorlar. Konuşsunlar abi, ne olsun.
Ahmet Çakar çok iddialı.
Hocam bunlarda her yol var. Baksana Ukraynalı adamları getirmişler. Şike, mike her şeyi yapabilirler.
Abdülkerim Hoca şike teklif etti bizim takıma.
Resmen de bizim kaptan nerede? <laughs>
Kaptan şu anda dinleniyor.
Kaptan evet, Sinan Engin
Kaptan nerede?
Rasim bir şey söyleyeceğim sana Rasim.
Denize giriyor galiba.
Ahmet Hoca ne diyor şu anda sence?
Hocam vallahi Ahmet Hoca şu an her türlü taktiği veriyor.
Eğer akşam Sinan Engin ve avanelerinin aklını almazsak adam değiliz, tamam mı?
Değiliz hocam.
Ne takımıyız biz? Mavi takım! Ne takımıyız? Mavi takım! Bravo.
Yani bipleyin burayı, her türlü yapıyorsun.
Sen yanına gittiğimde
Hale bak kardeşim. Alex Ferguson musun nesin?
Bağırmak yok. Rasim birbirine girdiler bak maç başlamadan.
Evet, daha başlamadan birbirlerine girdiler.
Hocam sen niye yapmıyorsun hocam? Sen niye yapmıyorsun?
Ben ders almam, ders
Oo!
Hayda! Biz Fatih Terimlerin yetiştirdiği hocalardanız. Ders alıp ders vermeye.
Bizim hoca yok, bizim kaptan nerede
kardeşim? Kaptan alemde. Kardeşim ne haber? O iyi olacak.
Neler söylüyor senin aleyhinde? Neler?
Ah geldi kaptan. Büyük kaptan, İmparator.
Ya kaptanımız yok, gel.
Hocam takımınla ilgilen, takımınla.
Rasim yeni mi kalktı?
Hocam takımla ilgilen.
Çakar taktik veriyor bak, tek tek ilgileniyor Sinan abi.
Hakikaten.
Vallahi.
Ya Sezgin'e bak, öleceksin Sezgin maça çıktı.
Çakar yarım saat taktik konuşması verdi Sinan abi. Vallahi bak. Bunlar çok iddialı Sinan abi. En az onlar kadar.
Program hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Güzel program. Çok gülüyoruz. Beşiktaşlı diye Sinan Engin takımı tutarım. Sinan Engin kazanır.
Ahmet Çakar.
Sinan Engin.
Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar forever.
Arkadaşlar merhaba, havuz başındayız. Maviler ve kırmızılar Sinan Engin'in takımı ve Ahmet Çakar'ın takımı. İki tarafta hazır. Ne yapacaksınız? Sevgili Murat havuza pimpon toplarını atacak. Tam 51 tane pimpon topu var. Bu pimpon toplarını en fazla kendi kutusuna koyan takım günün birincisi olacak. Bu bölümün birincisi olacak. 5 etaptan oluşuyor.
5 set sonrasında en fazla puan toplayan takım, pimpon topu toplayan takım birinci oluyor.
Başarılar. Başarılar burada Kudüs'ü yok.
Gerek yok, burayı da hallettik.
Hayır hayır.
Söyle söyle.
Gel abi.
Söyle.
Bir dakika Onur, bir saniye. Bir şey
söyle, ne var?
Her türlü uyar, para mara ne istiyorsan. Anladın mı? Maç fixing, maç.
Maç fixing öneriyor, şike öneriyor.
Oo, şike teklifi var.
Abdülkerim Durmaz bana şike teklifi etti.
Gel abi.
Ahlaksız teklifi kabul edemem.
Mavi bayrak Anna'nın elinde Ahmet Çakar. Kırmızı bayrak Kristina'nın elinde Sinan Engin. Sezgin geride kaldı. Behçet ilk topu Behçet aldı. Kendi kutunuza koyacaksınız. Evet, ilk Deniz götürüyor. Sayıyoruz. Hayır, hayır, hayır.
Ne yapıyorsun Apo be kardeşim be?
İmparator ne oldu? Bir daha, bir daha.
1-0. Yenilen pehlivan, yenilen pehlivan doymazmış. Bırakın bu işleri ya.
Hocam Kaç tane topunuz var?
var zaten.
Saydınız mı? Evet. İtiraz ediyorum. Olmaz. Burada top çaldılar. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Alamıyoruz değil mi? Top çaldı.
Kaç tane var bizde? 30. Ertem, bir daha yapıyoruz, olmadı. Yarışmadan çekiliriz. Bir daha oynuyorsak oynuyoruz. Hırsızlık var.
Neden?
Olmaz. Top çaldılar kardeşim.
Kim çaldı? Görüntüleri izliyoruz. Ondan sonra karar veriyoruz.
Arkadaşlar görüntü izlendi. Mavi takım top çaldı. Ertan diskalifiye. Ertan'ı diskalifiye ediyoruz.
Onlar da benden çaldı. Abi onlar da benden çaldı. Benden çalıyor. Ben dibe daldım kayıyorum.
Oyun tekrar oynanacak bu oyun. Tekrar. Bir kez daha oyna. 0-0'dan başlıyor. Evet. İlk oyun geçersiz oldu. Ertan ilk oyundan diskalifiye edildi. Faul yok arkadaşlar. Sinan Engin kenardan talimat veriyor şapkana koy diye. Şapkalar çıkmıyor. Şapkalar çıkmıyor. Boneler çıkmıyor. Anna ve Kristina bekliyorlar. Anna ve Kristina. Sinan Enginler 31. Ahmet Çakarlar 20. İlk setin galibi Kırmızılar 1-0 önde. 4 set daha var. Ertan tekrar oyuna dahil oluyor. İkinci set başladı. Ertan çok hırslı, Onur çok hırslı. Maviler daha çok toplamış gibi gözüküyor.
27, 29, 29, 29.
Maviler 29, kırmızılar 22. 1-1 oldu.
Önce pastayı çekin. Pastayı böyle bir çekin.
Ertan en önden vallahi. İyi içiyor vallahi.
14 tane aldım hocam. Bir kişi şu tarafa uçsun. Ben gideyim sağ tarafa.
Bak en teknik noktayı söyleyeyim mi? Önce kolunuzla çekin. Tek tek değil. 10 tane çekin toplayın. Pıt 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 hemen şey kopyayı içinize koyun.